Sevdiğim Sensin dizisinin ikinci bölümü, kalpleri hızlandıran bir girişle başlıyor. Erkan'ın köye gelişinden beri her şey değişti. Dicle'nin masum bakışları, o küçük köy evinde başlayan hikayeyi bambaşka bir yola soktu. Şimdi ise İstanbul'un ışıkları altında yeni bir sayfa açılıyor. Erkan, Dicle'yi yanında getirirken aklından binbir düşünce geçiyor. Ailesinin onu nasıl karşılayacağını biliyor ama yine de geri adım atmıyor. Dicle, ilk kez köyünden bu kadar uzaklaşıyor. Arabanın camından geçen manzaralar ona yabancı geliyor. Şehir, onun için hem büyüleyici hem de korkutucu. Erkan'ın sesi yumuşak, korkma, her şey yoluna girecek, diyor ama kendi içinde de fırtınalar kopuyor. Köşkün kapısına vardıklarında hava birden ağırlaşıyor. Aldur ailesi, oğullarının dönüşünü dört gözle beklerken böyle bir sürprizle karşılaşmayı hiç ummuyordu. Erkan, Dicle'yi tanıtırken kelimeleri dikkatle seçiyor. Depremde ailesini kaybetmiş, yanımda getirdim, diyor. Yalan, o an boğazında düğümleniyor ama başka çaresi yok. Aile üyelerinin bakışları Dicle'nin üzerinde geziniyor. Kıyafetleri, konuşması, duruşu, her şey onları rahatsız ediyor. Zenginliğin gölgesinde büyümüş bu insanlar, Dicle'nin saflığını anlamakta zorlanıyor. Dicle ise çantasını sımsıkı tutuyor. İçinde gelinliği var, o gelinlik ki onun için her şeyi temsil ediyor. Erkan'la geçirdiği o kısa ama yoğun anlar, şimdi bu çantanın içinde saklı. Biri çantaya uzandığında panikliyor. "Dokunma," diye bağırışı odada yankılanıyor. Erkan hemen araya giriyor, Dicle'yi sakinleştirmeye çalışıyor. O an, aralarındaki bağın ne kadar derinleştiğini herkes fark ediyor. Aile büyükleri, Erkan'a baskı yapmaya başlıyor. Sözlün bekliyor, bu kız kim oluyor? Soruları havada uçuşuyor. Erkan susuyor, cevap vermiyor. Çünkü kalbi artık başka bir yerde atıyor. Dicle'nin gözlerindeki o güven, ona güç veriyor. İstanbul'un soğuk sokaklarında bile Dicle'nin sıcaklığı hissediliyor. Gece ilerledikçe Dicle odasına çekiliyor. Pencereden şehre bakıyor. Işıklar gözlerini kamaştırıyor. "Burası çok büyük," diye mırıldanıyor kendi kendine. Erkan kapıda durup onu izliyor. Dicle'nin saçları dağılmış, gözleri dolu dolu. Erkan yaklaşıyor, "Beni bugüne kadar kimse senin gibi düşünmedi," diyor usulca. O cümle, ikisini de titretiyor. Dicle dönüp bakıyor. "Gerçekten mi?" diye soruyor. Erkan başını sallıyor. O an aralarındaki mesafe kapanıyor gibi oluyor. Ama aile baskısı hala kapıda bekliyor. Erkan'ın geleceğini kurtarmak için planlar yapıyor. Dicle'yi uzaklaştırmak istiyor. Erkan ise buna izin vermeye niyeti yok. Sabah olduğunda köşkün bahçesinde gergin bir hava var. Dicle, kahvaltı masasında ne yapacağını bilemiyor. Çatalı eline alıyor, sonra bırakıyor. Erkan ona gülümsüyor, "Rahat ol," diyor. Dicle gülümsemeye çalışıyor ama içi rahat değil. Şehir hayatı ona göre değil gibi hissediyor. Erkan'ın kardeşi ya da kuzeni, Dicle'ye laf atıyor. "Buraya mı ait olduğunu sanıyorsun?
Diyor alaycı bir sesle. Dicle'nin gözleri doluyor ama susuyor. Erkan hemen ayağa kalkıyor. O benim karım, diyor sertçe. O kelimeyi ilk kez yüksek sesle söylüyor. Herkes donup kalıyor. Dicle şaşkınlıkla Erkan'a bakıyor. Kalbi deli gibi çarpıyor. Erkan'ın gözlerinde kararlılık var. Aile üyeleri arasında fısıltılar başlıyor. Kimisi öfkeli, kimisi şaşkın. Erkan, Dicle'nin elini tutuyor. İster kabul edin, ister etmeyin, seninle evlenilecek, diyor meydan okurcasına. O cümle, odadaki herkesi susturuyor. Dicle'nin yanakları kızarıyor. Erkan'ın eli sıcacık. Dicle usulca başını eğiyor ama gülümsemesi kaçmıyor. İstanbul'un gökdelenleri arasında, bu küçük zafer onlara yetiyor. Gün ilerledikçe Dicle, köşkte dolaşmaya başlıyor. Her oda ona yabancı. Ama Erkan'ın odasına girdiğinde bir şey değişiyor. Duvarlarda Erkan'ın çocukluk fotoğrafları var. Dicle gülüyor, ne kadar yaramazmışsın, diyor. Erkan arkasından yaklaşıyor, hala yaramazım, diye fısıldıyor. İkisi gülüşüyor. O an, tüm baskılar unutuluyor. Dicle, Erkan'ın kollarında kendini güvende hissediyor. Erkan ise Dicle'nin kokusunu içine çekiyor. Aşk, yavaş yavaş kök salıyor. Ama tehlike bitmedi. Ailenin sözlüsü ortaya çıkıyor. Kız, şık kıyafetleri ve kendine güvenli tavrıyla Dicle'yi küçümsüyor. Bu kız mı senin seçimin? Diye soruyor Erkan'a. Erkan soğuk bir bakış atıyor. Evet, o benim seçimim, diyor. Dicle odadan çıkmak istiyor ama Erkan bırakmıyor. Sen buradasın, kal, diyor. Dicle kalıyor. İçindeki güç artıyor. Artık korkmuyor. Akşam yemeğinde gerginlik zirvede. Baba, Erkan'ı köşeye sıkıştırıyor. Bu evliliği bitir, diyor. Erkan başını kaldırıyor. Bitmeyecek, diyor net bir şekilde. Dicle'nin gözleri parlıyor. Yemek sonrası Erkan ve Dicle bahçeye çıkıyor. Yıldızlar görünüyor. Dicle, burada yıldızlar da farklı mı? Diye soruyor. Erkan gülüyor, hayır, ama seninle bakınca daha güzel, diyor. Dicle utanıyor ama mutlu. Erkan'ın omzuna yaslanıyor. O an, dünya duruyor sanki. Gece yarısı Dicle uyanıyor. Kabus görüyor. Köydeki abileri aklına geliyor. Erkan hemen yanına geliyor. Ben buradayım, diyor. Dicle sarılıyor ona. Gözyaşları Erkan'ın gömleğine damlıyor. Erkan saçlarını okşuyor. Kimse sana dokunamayacak, diye söz veriyor. Dicle inanıyor. Çünkü Erkan'ın gözlerinde yalan yok. Sabahın ilk ışıklarıyla yeni umutlar doğuyor. Dicle, aynaya bakıyor. Kendini tanıyamıyor. Şehir onu değiştiriyor ama kalbi aynı kalıyor. Erkan kapıda, günaydın karım, diyor gülümseyerek. Dicle gülümsüyor. Günaydın kocam, diye cevap veriyor. O kelimeler, ikisini de ısıtıyor. Köşkün koridorlarında ayak sesleri yankılanıyor. Aile hala plan yapıyor ama Erkan ve Dicle'nin aşkı daha güçlü. Her bakış, her dokunuş bunu kanıtlıyor. Dicle, Erkan'a, beni gerçekten sevecek misin?
Diye soruyor bir ara. Erkan duruyor, gözlerinin içine bakıyor. Zaten sevdim, diyor. Dicle'nin kalbi duracak gibi oluyor. O cümle, hikayenin en güzel dönüm noktası. İstanbul'un karmaşasında, saf bir aşk filizleniyor. Erkan ve Dicle, elleri birbirine kenetli yürüyor. Aile baskısı artsa da onlar pes etmiyor. Dicle'nin masumiyeti, Erkan'ın kararlılığı birleşiyor. Gelecek ne getirirse getirsin, birlikte karşılayacaklar. Her geçen dakika, aşkları derinleşiyor. Dicle'nin gülüşü, Erkan'ın en büyük zaferi. Erkan'ın korumacılığı, Dicle'nin en büyük güvencesi. Şimdi sıra, bu aşkın İstanbul'un soğuk duvarlarını eritmesinde. Ve o duvarlar eriyecek, çünkü aralarında, sevdiğim sensin, var. Dicle bir gün Erkan'a dönüp, ister kabul et, ister etme, seninle evlenilecek, diyor gülerek. Erkan kahkaha atıyor. O cümle artık onların motosu. Hikaye daha yeni başlıyor. Ama kalpler zaten birbirine söz vermiş.